Ben Avrupa'da yaşadığım için ah gitmez olaydım oraya. E gelemiyorum, neyim var? İnanın aradığımızı bulamıyor, paramız var bulamıyor diyeceğiz. Avrupa'da yaşadığım için ah gitmez olaydım oraya.
Türkiye'de yaşayanlara sesleniyorum. Siz hiçbir şey hak etmiyorsunuz. Neden mi? Siz hiçbir tırın tekerlerini kokladınız mı? Ben çok Türkiye'den gelen Türk tırın tekerlerini koklarım. Olur da vatanımın toprağın kokusu sindiyse diye.
Ben Avrupa'da yaşadığım için ah gitmez olaydım oraya.